Vallahi. Alo.
Alo.
Şey değiştirsene vallahi sana.
Biz de alo dedik. Lotus.
Uzun süredir oynamayayım, bir şey yapalım.
Oğlum ben de hiç oynamayayım la. <laughs> En son sen de oynamışız yani. Elimizin biraz ısınması lazım. Nasıl? Dur la. Tamam, smoke alalım. Niye iki can yaptı? Hı.
Aa, vallahi.
Ya da şey mi alsın? Ya omun alalım ya. Bozacak mı ne diyecek? Ha. Evet, gözcümüz yok.
Ne yapacağım gözü? Boş ver.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Oğlum biz neydeyiz lan? Demirde miyiz?
Bu da gelir.
Aynen demir yayını yapıyoruz. <laughs> Dur bakalım.
Ağlama.
Zaten oğlum gümüş de şey oluyor ya.
Ne oldu?
Plat gibi bir şey.
Yok ha.
Öyle adamlar var ki.
Ne zaman öyle?
Tabii. Ama şimdi görürsün. Plat gibi oynuyorlar.
Biz de öyle oynarız.
Hadi bakalım.
Ağlama. Bu da gelir. Bu da geçer. Ağlama.
Müziğin hoşmuş. <laughs> Dun dun dun.
Spike'da ben ağlayayım ama ben ayarlarımı yapmadım. Bu klavye çok hızlı dönüyor.
Şahin uçtu.
0.5'miş.
Kör oldu.
42 yapalım.
Gidiyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Oğlum yedim lan, yedim lan. Solda. Resmen dön ya. Bak
Burası.
Oo.
bu konuyu dön gitsin.
A'da düşman görüldü.
Şansın kötü. A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Hallettim. Halletmiş kralım.
A'da düşman.
Geçer ağlama.
Lan.
Bu da gelir, bu da geçer.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ağlama. Nay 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 be.
Bir düşman kaldı.
Bu da gelir, bu da geçer.
Bittiği için şükret.
Ağlama.
Dun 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 dun.
Sakın dağılmayın. Böyle devam ediyoruz, bitirip çıkıyoruz.
Gelenler hoş geldiniz. Gidenler hoş gittiniz.
Yayın izliyorlar mi? Ben açmadım.
Ben bakayım, iki kişi var şu an. Biri Recep, biri ben.
Yeter. <laughs> Fazlasına gerek yok.
Görüntüm gitti, biri geldi. Bu da gelir.
Titreyin.
Da geçer.
Kaçın.
Ağlama.
Yem
Şahin uçtu.
Bak.
A'da düşman görüldü.
Kör oldu.
Kıracağına şuradan gitsene.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bak şurada hep biri oluyor.
A'da düşman görüldü. Burası.
La öl la öl la.
Silindi. Bariyer.
Oğlum burada varmış lan.
Tamam görmedik. Bana yazar o. Sen çok hızlı gittin ama ya Osman.
Kanka ağaçta adam var sandım. Evet ama alırız.
Şurada var. Dönsem buradan B'ye ne olur?
Dön.
Mermim bitti.
Spike yerinde.
Oo.
Allah bunlar ya. Gel Sky'cığım. Sky, annem, ablam, canım ciğerim, balım gel.
Önünde. Orada ses var, dikkat et.
Sağımda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Adam.
İnşallah gider o salak oraya.
<laughs> Oğlum bir canı var, ölecek.
Tek tabanca.
Ölmedi daha.
Ölmedi.
İş mi yaptınız?
Bu da gelir, bu da geçer.
Seninle gurur duyuyorum Sky.
Ağlama. Ne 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 ne.
Savaşa devam.
Gel sana silah atayım kısmı.
Yo var kısmım benim.
Opimi kullanacağım.
Aynen OP takılacağım biraz. Bak hele OP'de neydi diye. İkinci elden bakak OP.
Suyum var mı?
Dolduruyorum.
Bitmemiş.
Şahin uçtu. Kör oldu. Av vakti.
Ya beni çok engel ediyorlar ya.
Gözlerini...
A'da düşman görüldü.
Engelle ediyorlar.
Engel engel.
Oyunda bir farklılık var mı?
Şahin uçtu.
Nasıl farklı?
Kör oldu.
Grafiklerde sıkıntı mı var?
Temizlendi.
Ben grafiklerim nerede?
Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız
Grafik haritası hep yapılarmış. Tamam.
Spike A'da düştü.
Bunlar hiç arkalamıyorlar ha.
Ya oğlum yanında adam var. Seç. Ne? Ha, fıstık neredesin?
İyi savaştı.
<laughs> Neden dolandın lan?
Gel oyna.
Spike ben. Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Haydi gidelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hep lan burada la.
Spike A'da düştü.
Tamam. Sıkıntı yok.
Pompalıyla vurdu ya.
Paniğe kapılıyorlar.
Vallahi.
<laughs> Siz şey olmuş.
Nabızların yükselişini buradan duyabilirim.
Hoş geldiniz. Buna gelir, buna geçer. Allah.
Lan telif yiyeceğiz oğlum, sus. <laughs>
Yok oğlum lan telif herhalde.
Onlara pabuç bırakmayın.
Demek ki B'den gelmiş o çakal.
Av başladı.
Oo.
Şahin uçtu. A'da düşman görüldü. Çıktı.
Ne görecekler ki?
B'den gelen yok.
Gözlerini kapatalım.
Oo, elime sıçayım. Arkanızdan geliyor. Arkanızdan geliyor. B ile arka arası.
Dolduruyorum.
A'da
Of.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
O da arkadaydı.
Sevleyecek o.
Bilmiyorum artık da bakalım. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Tamam. Tertemiz.
Erkek ya.
Savaşmayı bırak.
Beşlerimiz.
Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Evet.
Benim param çok
Biri bunu alabilir.
İnternet nasıl lan?
gelmiş maalesef.
Bakalım hele senin.
Biri bunu alabilir mi?
İnternetim.
Yine kötü kanka. Pingi. Çok da iyi değil.
Yo 25-26 gayet ideal.
Ben de 33 gösteriyor senin. 43 oldu. Niye öyle?
Bence o bölgeden oraya kısmı.
Tamam, rengi farklı olduğu için göremiyorum.
Adım attırmayalım.
Bunu bir kırmızı mı yapsam? Tamam.
Ara ve bul. Birini buldum.
Bunu kırmızı yapayım.
Şahin uçtu. Kör oldu. Dolduruyorum. Şahin uçtu. Spike taşıyıcımız düştü.
İki tane attı. 47.
Spike A'da düştü.
Sanki böyle OP gitti mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Of. Sağ sol yaptı lan şerefsiz.
Sıradaki gelsin.
<laughs>
İçinde. Reyna'nın içinde.
Ah, ultim hazır.
Keşke can çekseydim.
Ölecek bu.
Solunda.
Öldü.
Solunda.
Öldü öldü. <laughs> Öldü.
Bu da gelir, bu da geçer. Bundan bana da alsana bu silah ya.
Biri bunu alabilir mi?
Alan mı? Dur alan.
Teşekkür ederim.
Al al.
Alasın.
Can çekti ya.
Evet tamam. Bana bir tane atla.
Hiç Vandal atar mısın?
Biri bunu alabilir mi?
Ben almadım.
Biri bunu alabilir mi?
Oğlum hep A yapıyor lan. Biraz da C yap.
Bu da gelir, bu da gelir.
Titriyecekler.
Recep burada mısın lan? Recep burada mısın Recep?
Kör ahmaklar.
Şahin uçtu.
La burada la, içeride la.
Spike'ımız düştü. Spike C'de düştü. Göremeyeceksiniz.
Orada o şerefsiz.
Spike bende.
Nereye gitti o?
Bilmiyorum vallahi, arkaya ışınlandı. Sen boş ver. Spike'ı kurdur.
Aslan.
Recep burada mısın Recep?
Dolduruyorum.
Ebu Bekir nerede la?
Spike düştü.
Tur atak açık. Aa la geldi la.
Gördüm.
Sanki bir kısmen bir kişi daha orada. Ulti at. Körüm var, her şeyim var.
Orada kimse oraya gir. Aynen. Sen Sky'ın arkasına at.
Buradan geliyor lan.
Bu da kör. Patladı, kaç kaç kaç. Kaç. Ultini kullan gerekirse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum. <laughs> Sesini duydum da.
Tek tabanca.
Ultini kullan dedim.
Yo yo, ultiyi daha sonra şey yaparız.
Sessizliğin tadı başka.
Alayım oğlum, ne olacak?
Ekonomimiz yok oğlum.
Duydukları acıyı herkesten iyi biliyor. Ve hala başkalarına acı çektirmek istiyor.
İyi varmış ekonomi.
Var var.
Odun mu almış lo? Söyleyin de odun almasın şuna ya. Alma Odin.
Kanka bir tane sana.
Evet.
Biri bunu alabilir mi?
Teçhizat lazım.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Odin alma oğlum ya.
Odin mi aldı o?
He.
Bariyer kuruldu. Şahin uçtu. Spike yerinde.
Ölüydüm ha.
Şahin uçtu.
Oye! Canavar geliyor!
Dolduruyorum. Av vakti.
Burada kuralları ben koyarım.
Beni aldı. Beni aldı. Mehmet çık, Mehmet çık, Mehmet çık.
Neredesin?
Oğlum öldüm ben. O yüzden sana diyeyim çık oradan.
Bir düşman kaldı.
Mevta.
Tamam da.
Oha. <laughs> Yalanla ya. O nasıl bir vuruş?
Neyse patlar. Bu çok sürekli ya.
Base'e gidin. Base'de OP var ya. Heriflerin base'de.
İyi yemişsin öyle bak ya.
Adam tek tek avladılar bizi. Tık tık tık.
Hadi para kalmadı ya. Neyse.
Bak.
Bu da gelir.
Oğlum akşam bir tanesini kaç bin lira? 20 bin mi? 30 bin izledi.
Valorant mı?
Yo. Başka başka şeylerde.
Süre harekete geçiyor.
Kız mı erkek mi?
Erkek. <laughs>
Mert'tir.
Hmm.
Ya Mert'tir ya da şeydir, Barış abidir.
Şahin uçtu.
Yürüsem bile ultim hazır.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Genelde onlar çok izlenir. Barış abi. O.
Ya oğlum her şey bana geldi ya.
Evet.
<laughs>
Spike B'de düştü.
Bakın anasını ettiniz. Bakın babasını terlediniz.
Aynen. Sık.
Huzura kavuş.
Öldü. Kaç tane yedi de öldü la?
Bir düşman kaldı.
Benim silahım. Nerede o kavat?
O da önüne gelir gibi. Dikkat. Oraya gitmiş.
Niye kaldırayım ya? Mal mı ne?
Zayıflığını göster.
Vallahi.
Asla.
Gel ismim sana silah atayım gel.
Yo yo şey aldım.
Gel gel atayım gel.
Outlaw aldık. Outlaw aldık la.
Gel. Gel la boş ver gel.
Hadi haydi.
4 tane sıkmışım lan. Gelen giden yok. Bir kişi izliyor bizi maşallah bizi, o da benim.
Yeter. Fazla bile.
Ara ve bul. Birini buldum. Şahin uçtu. Kör oldu. 3'te 3.
Yat yere. Yat yere dedi amca. Kişi başı 4 lira önce kalıyor.
Bir düşman kaldı.
Biz mi oralarda bir yerde bileyim mi? Bak şuraya şey attı.
Burası.
O dinle.
Tamam.
Çözüyor.
Sen de herkes gibisin. Üzüldüm.
İster 5 tane, ister 50 tane olsunlar. Bana fark.
Adam ise adam. Ha, ölmemiş.
Yok alayım. Canım ölmedim ki zaten.
Tamam.
Şey yapasım var ya. Şey mi alsam diyorum acaba. Canı binlesem mi? 3 turdur 5 oynayayım. Neyse binleyelim ya. 50 50 50. 50 50 50 50 bu nasıl 50?
Dın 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 dın.
Zamanda benim sayemde izleniyordu. Şimdi izlenen izlemiyor.
Ölme.
Ne yapak?
<laughs> Tabii. O bir ara iyidir ha. <laughs> Ondan sonra
Şahin uçtu. Dolduruyorum.
mükemmel bir kör.
Duvar kuruldu.
Çok hızlı bir girdim. Spike'ı kur hemen içeride yine bu ya.
Oğlum Spike'ı kur deyin de içeride adam.
Spike C'de düştü.
Hele içerideymiş.
Geri
Böcek. Spike bende.
Çok pusuyla.
Kanka onun için dikkatli gireceğiz. Hızlı girmeyeceğiz.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Aa burada ölsem bıçık. Bıçık bıçık. Bunda hile mi olur oğlum ya, manyak mısın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak hele oynamaya. Hile değil bir de buna ya. Bak bak ölür bu salak bak.
Bu da öldü.
Yem çıktı.
Salak, tam bir salak. Bak bak ne yapıyor. Bak. Yeni başlamış belki.
Tek tabanca.
O olmasa ölürdü bu adam.
Var mı başka ustaya karşı gelecek?
Kesin.
Ben hepsini parçalarım.
Allah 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 Allah.
Siz arkama.
Nasıl sevmek? Allah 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 nasıl sevmek?
Don, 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 don. Şimdi OP'de tık tık.
İyi gidiyor ama ha, yine de bakma sen.
Aynen 9-1. Gayet iyi. Yükseleceğiz böyle böyle.
Üstlerine çökün. Zıplayalım. Düşmanlar A'da.
Burada kuralları ben koyarım.
Şahin uçtu.
Sıçtık.
Avcumun içindesin.
Kör oldu.
Öldü.
İyileştir ekibi. Dolduruyorum.
Oy, Türkiye'de.
Spike A'da düştü. Spike'ımız düştü.
İyi attı, iyi attı kafamı, iyi attı. Neler sana.
2.
Mermi değiş, mermi değiş.
Kör ahmaklar.
O da bir kişi daha olabilir ha.
Spike bende. Göremeyeceksiniz.
Burada da.
Sağ mı geçti sen diyor.
Bir düşman kaldı.
Nasıl değmiyor ya? Öl lan.
Kapı B. Şu an Reyna arkalıyor.
Bunun üstünde geliyor.
O nasıl bir zıplama şekli
Son 30 saniye.
Helal.
lan? <laughs> Of, burada ne savaş olmuş.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın.
Harcamayacak bizi.
Cehennemde banka yok.
Ne, F5 mi veriyoruz?
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Silah lazım.
Bak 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 bak. Kim geldi? Biri daha geldi değil mi?
Şahin uçtu.
Entry'ler hadi oğlum.
O pusuyor olabilir ha, dikkat et. Kısmı orada teksin ha. Haberin olsun.
Duvar kuruldu.
Şuraya kursana.
Oye!
Oraya koydum.
Canavar geliyor!
Ha, oraya kur. Ben gözlerim burada. Oğlum buraya buz nasıl geldi?
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Sen mi attın mı?
Nasıl yani? Ha.
Tam ayağımın dibindeydi lan.
İyileştir ekibim.
O gelmez.
Son tur oğlum, mecbur gelecek. Sevlesen olur, sevlemesen olur. Recep sen mi geldin lan?
Taraf değiştiriliyor.
Ben duvarımı alayım.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Hoş geldiniz arkadaşlar, gelen kimse bir selam yazsın.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay.
Yayına başlıyormuş kısmı.
Karşı Reyna mı?
Aynen.
Yaşasın karar. Burası gibi.
Şahin uçtu. Kör oldu.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
B'den C'ye döndüler.
Spike yerleştirildi.
Solda.
Dolduruyorum.
Oha ya. <laughs> O nasıl çıkma?
B'yi açmış o. Reyna. Reyna ile.
Lan çözeydi ya. Sky'a bak ya.
Bir düşman kaldı. Böcek.
Salak.
Ben varken başkaları halt etmiş.
Reyna açmış gibi oynadı ha.
Ya, hiçbir şey yapamaz.
Son sayı. Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek?
Bir yardımcı olun hadi.
Allah Allah Allah.
Bir yardımcı olun hadi.
Oo, 2'ye 1.
Ben buradayım, tamam.
Tamam. Ben buradayım. Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Şahin uçtu.
Sakin ol.
Dolduruyorum.
Kimse yok C.
Sakin ol. C'dir büyük ihtimalle. Orada bir kişi var. Keşke vurmasaydın onu. Arkada olduğumuzu belli.
Ne bileyim güzel duruyordu. Dedim vuram.
Sana dikkat et.
Spike yerleştirildi. Av başladı. Bir düşman kaldı.
Ya şerefsiz ya.
Reyna hile hile güzel ha. Gerçekten güzel hilesi var onun.
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Kuş kuş. Bu Sky'ın amacı ne? Trollemek mi?
Trollemez inşallah salak.
Trollüyor. <laughs>
Çöz gibisin ya.
Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Eğer çözmezse var ya oyun daha bitmez, ben sana söyleyeyim.
Ya bitmez.
Dolduruyorum.
Tek tabanca.
Oyun daha döner buradan. İyi izle bak şimdi.
Evet, mallarla uğraşıyoruz.
Ya vallahi ya. Deva hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Satacağım. Satma böyle olur. Bir de çömelmesinler var ya.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
O din ne ya?
Sikan yüzünden oyun gidecek.
Ne işte.
Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Silah da alamıyor.
Dangaların yüzünden. Bu oyun daha buradan döner. Bu oyun buradan döner. Net döner. Aptal çocuk.
Tam mal ya.
Süzme aptal ya. Vallahi süzme aptal ya. Ya kazanayım işte. 12'ye 1 bitecek oyun. Aptalın çocuğu. C.
Kör ol.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Gölgeler durmaz.
Dönecek dönecek.
Dolduruyorum.
Bak net dönecek. İyi izle.
Spike A'da düştü.
Ya Sky'ın var ya.
Dolduruyorum.
Burada olsa ağzına çarpacağım bir tane ya. Tam bir mal ya.
Şu Sebastian veren.
İyileştir.
Süzme mal. Spike kim? Aa, buradaymış lan Spike. Şu salak buraya baksın, ben şu arkaya bakayım.
Son 30 saniye.
Evet. Hak ediyor.
Bir düşman kaldı.
Geri zekalı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım Spike'ı.
Yo. Ya şükür.
Arkadaşlar saat
Sen de gör, sen de gör.
Yok, onlar da sattı.
Son 10 saniye.
Ya bizde de işte Sky'ın şerefsizliği yüzünden.
Sattı sattı.
Şunu raporlayak.
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri.
Bir bok olmuyor da.